Cemaat Allah'ın öyle lütufları vardır ki, fert katiyen ferdi ibadetiyle bunu yakalayamayacaktır. Mesela buyurun siz, bir manada misal arz ediyorum. Tek başınıza cuma namazıyla, cuma cemaatiyle hasıl olan sevabı elde edin. Buyurun Arafat'ta ulaşılan şeyi elde edin. Buyurun Kabe'de kılınan namazı elde edin. Buyurun siz cemaatle eda edilen, yerine getirilen vazifeleri yerine getirmekle elde edilen şeyi elde edin tek başınıza. Edemeyeceksiniz, mümkün değil. Okul açamayacaksınız, üniversite hazırlık kursu açamayacaksınız. En küçük manada dahi küçük bir hücre gibi bir ev açamayacak, 3-5 insana bakamayacaksınız. Bütün bunların olabilmesi ancak cemaate bağlı. Allah'ın himmetiyle inzimam etmiş, bütünleşmiş, cemaatin himmetiyle insan kanatlanır. Ve onunla öyle mesafe alır ki sanki binlerce ferdin iştirak edip meydana getirdiği bir topluluk 1000 tane kanatla uçuyor. 1000 kanat çırparak bir insanın mesafe alması nerede? Allah'a ulaşması nerede? İki tane minik kanadıyla uçma oyunu yapması, uçmayı hecelemesi nerede? Bu itibarla evlerinize kapansanız, her gece 1000 rekat namaz kılsanız, 1000 rekat diyorum ve bunu söylerken her halime nigahban olan Allah'ıma nazar itibarı alarak söylüyorum. Tek başınıza yapacağınız bu şeyle cemaat içinde sadece farzları kılan insanın kâbına ulaşamayacağınızı isterseniz kasemle size teminat verebilirim. Ulaşamazsınız. Korunma istiyorsa arkadaşlarımız evvela cemaate sığınsın, onların açılan elleri altında ellerini Allah açsın, onların inşiraha uğrayan sineleri altında sadrını sinesini Allah'a açsın, onların Allah'a teveccüh eden gözlerinin arkasında gözlerini Allah'a tevcih etsin, onların Allah'a doğru yürüyen ayaklarının arkasında Allah'a doğru yürüsün, onlarla beraber.